Boromir, bırak şu Gollum'u gözetlemeyi artık. Eve al besle diyeceğim ama çok bir sısırıyor ucube.
O değil de şu boklu Frodo meselesini bir konuşalım. Yine kötü bir koku geliyor.
Artık tuvalete gidelim mi Bay Frodo?
Hayır Sam.
Bütün gün dolaştık. Sadece bir tuvalet molası verdik. Bence gitsek iyi olur. Bay Frodo, hadi kalkın. Şurada bir çalılık var. Bir koşu gidip gelelim. Geçen seferki gibi olmasın.
Yine altıma sıçtım Sam. Hem de çok kötü. Öyle böyle değil.
Bence bu cüce yine sıçtı. Adım gibi eminim. Bu şekilde yolumuza devam edemeyiz.
Biliyorsun ki yüzüğü taşıyan kişi hala Frodo.
Ama bu cüce at gibi sıçıyor. Dün de yüzüğü donuna sakladı. Yine tutamadı. Yüzük bok içinde kaldı. Temizlemek için neler çektik. Yüzüğü ondan almalıyız. Bunu görmüyor musun? Bokunu tutamayan adama yüzük mü emanet edilir? Bir daha donuna sıçarsa götünü keseceğim onun. Bunu böyle bil.
Ne yapacaktık, sana mı verecektik yüzüğü? Kimin götünü kesiyorsun sen?